Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlere Minecraft'ın DayZ modunu tanıtacağım. Evet, bu sağ tarafta gördüğünüz gibi name ismim Blood. Arkadaşlar, e, canınız oluyor. E, zombi anlarsın zaten. Şu anda sekiz tane zombi varmış. Zombi killed, zombi kaç zombi öldürdünüz. Players yani multi olduğu için oynayabilirsiniz multi, yani kaç insan öldürdüğünüz. Thirst su susuzluğunuz versiyon yedi nokta bir dört su tam bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle olmaktadır şu evlerin içinde bakın. Kapısı olmayıp dışarılarda meşale olur. Sandık. Sandığın içinde şişe, spagetti, water, karpuz bulunur. Ee, tabi silahlar da var. Hepsini göstereceğim size. Boş şişe varmış bunun içinde. Gördüğünüz gibi sandık. Normal sandık değil o. Limonataymış. Gördüğünüz gibi dice chat chest diye geçiyor. Ee, yerde yürüyen zombiler. Bakın. Bacakları kopuk ve çok hızlı koşuyorlar. Hemen onu size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Görsünler beni bir. Evet. Gördüğünüz gibi. Ha, onlar hızlı koşmuyordu. Vursunlar. Ha, bu zehirlemiyor galiba. Her neyse, bu evlerden çok görürsünüz zaten. Gördüğünüz gibi beyzbol sopası şey. Dikenli beyzbol. Şöyle vurabilir, öldürebilirsiniz arkadaşlar. Harbiden de çok varmış bu evlerden. Ee, şöyle ok, yay var. Geçelim. Geçelim. Şu sandığa bakalım. Heh. Arkadaşlar, silah mermisi bu. Bu common pants'mış. Pantolonmuş. Pantolonmuş kendisi. Şöyle içeri girelim. Ee, karpuz harita olsun. Şimdi gördüğünüz gibi böyle. Ee, etraftaki zombileri size göstermek isterim ama yok normal zombilerden. Bir dakika.
Ee, neden yok? Olsun. Bir de şöyle gösteririm ben de size. Bir dakika, şöyle basalım. Nasıl bunlar? Her neyse ya. Benim hatırlarsanız bu modu var. Şu an şu mod var. Bu farklı. Evet, Dice mod, gördüğünüz gibi Dice yazar. Ee, şu şöyle, yani evinizin etrafına kapatacaksınız. Zombiler çok yavaş gelebilir ya da zombinin önünü şöyle sıkışıp ölüyor arkadaşlar. Bu dikenli olduğu için ölüyor. Bunlar chestleri. Bu şöyle göstereyim ben size. Şunu şöyle, evet. Bu da arkadaşlar evinizin etrafını kapatabilirsiniz böyle böyle. Böyle falan. Ee, şu diken gibi bir şey galiba bu da. Evet, demir. Bakalım. Evet, demir batıyormuş. Gördünüz. Ee, şu normal ya. Of ya, of ya. Şu arkadaşlar. O da askerlerde kullanılır, savaşlar galiba. Şöyle kapatırlar hani. Ona benzetmişler. Hmm, bu ne? Çakmakmış. Bunlar yemek, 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 su, boş ise limonata gibi şeyler. Arkadaşlar bu bandaj, e, kan başladığı zaman zombi vurdukları zaman şunların ikisini, bir de bu kan. Canınız azken can doldurabiliyorsunuz. Örneğin şöyle. Gördüğünüz gibi canınız az. Lan. Ha, böyle bir şeydi, kan nasıl oluyor ya? Tam modu pek bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şunu göstereyim. Altta T-Risk diye bir şey var sağ sayıda. Şu an yedi bin olacak. Bunu içiyorsunuz. Gördüğünüz gibi baştan başlıyor. Ama normal on binlerde falan içerseniz az olur. Düşer biraz. Sıfıra kadar düşmez. yirmi binden sonra direkt ölüyorsunuz arkadaşlar. Zaten sol tarafta gösterir susadığını. Gelelim silahlara. Şimdi teklimiz var. Bu var. Şu var. Şu var. Şu var. Şunlar da normal elle kullanılanlardan. Şimdi silah şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taramalı.
Tekliye geçelim. Gördüğünüz gibi tekli. Ah, gördüğünüz zombiler arkadaşlar. Aha da zombi. Bu normal. Bunlar hızlı aslında, hızlı koşar. Kafasına bir tane. Kafasına kafasına sıkalım. Ee, pompalı. Şurada deneyelim. Gördüğünüz gibi çimler yok oluyor. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar DayZ mod bu kadar. YouTube hesaptan Life T R Gaming ziyaret edin. YouTube hesabımın adını unuttum lan. Olsun. Ee, abone olursanız seviniriz. Yakında arkadaşımla ya da tek başıma DayZ modun normal oynanışını çekeceğim. İyi günler.